Sofra hazırladı kadın, onların bu dedikodularını işitince onlara haber gönderdi. Üzerinde yaslanarak yiyecekleri sofraya davet etti. Ellerine bir bıçak verdi. Fark edilmesi için Yusuf'a çık karşılarına dedi. Onu görünce öyle yücelttiler. Yücelttiler ki ellerini kestiler ve aman Allah'ım bu insan değil bir melek dediler. Uyduruk şeyle beni kınadığınız işte budur dedi kadın. Andolsun benim istediğim sadece bir murat. O namusunu korudu, kötü olmadı. Ama emredileni yapmazsa eğer uğrayanlardan olacak horula, küçük düşürülecek zindana atılanlardan olacaktır. Fakat o dedi ki Rabbim zindan bunların beni çağırdıkları şeyden daha sevimlidir. Yapıp ettikleri düzenlerden beni uzaklaştırmazsan eğilim gösterir cahillerden olurum. Uzaklaştırma duasını Rabbi kabul etti ve düzenlerini defetti, şüphesiz o işitir ve bilir. Sonra onun iffetine delil görmekle beraber bir müddet hapsedilmesini tedbir gördüler. Uygulanan zindan hapsine onunla iki genç de girmişti. Bunlardan biri bir rüyam var. Fiilen kendimi şaraplık üzüm sıkıyorken gördüm. Öbürü de benim de bir rüyam var. Yiyecek ekmeği başımda taşıyorken gördürdüm. Kuş da ondan yemekteydi dedi. Uygun şekilde bunu yorumla bize. Gerçekten sen iyi bilen kimselerdensin dediler. Size rızıklandırılacak bir yemek olsa mutlaka o gelmeden önce ne olduğunu bildirir. Ulaştırım size bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Şüphesiz terk ettim. Fiilen Allah'ı tanımayan ve ahireti inkar eden topluluğu dedi Yusuf.